Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen yurttaşlarımızı, cezaevlerinde haksız ve hukuksuz şekilde tutulan arkadaşlarımızı buradan sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, konuşmama başlarken çalışmak zorunda bırakılan çocuk işçileri bir kez daha hatırlıyor ve başta meclis olmak üzere siyaset kurumunu bu çocuklara karşı sorumluluğunu yerine getirmeye davet ediyorum. Yine demokratik müzakereyle çözülecek sorunların şiddete havale edilmesinden dolayı jopla, biber gazıyla, bombalarla katledilen Filistinli, Kürt, Orta Doğulu çocukları saygıyla anıyorum. Mücadelemiz çocuk işçiliğinin son bulması, erken yaşta evliliklerin sonlandırılması, çocuk istismarının olmaması, çocukların öldürülmemesi ve aydınlık yarınlarda yaşayabilmesi içindir. Yüzyıllık Cumhuriyet tarihi aynı zamanda darbelerin, ekonomik krizlerin, istikrarsızlığın ve otoriterliğin tarihi olmuştur. İlk yüzyılda rejim demokrasiye hep mesafeli durmuş, toplumun demokratik taleplerini kriminal vaka haline getirerek tanımlamış, buna itiraz eden bütün kesimleri şiddet yöntemleriyle bastırmaya çalışmıştır. Bugünkü Cumhuriyet, bugünkü varlığını ülkede yaşayan bütün halklara, inançlara, emekçilere borçludur. Buna rağmen bu kurucu iradeyi yok sayan anlayış hala devam etmektedir. İnsanlığın inkarın kaynağını bulmak ve bununla yüzleşmek tüm siyasal dinamikler açısından bugün büyük bir sorumluluk haline gelmiştir. bin dokuz yüz yirmi yılı öncesini, öncesinde devre, devrede olan tekçi siyasi anlayış yirmi dört anayasasıyla yeni ulus devletin katı ve sistematik aklı haline dönüşmüştür. Tarihsel inkar temel referanslarını ülkenin bütün farklılıklarını yok sayan yirmi dört anayasasından almaktadır. Tek tip yurttaş yaratmak, merkeziyetçilik ve inkar konularında daha sonra yapılan tüm anayasalar maalesef yirmi dört anayasasının kötü birer kopyası durumuna düşmüştür. Bugün Türkiye toplumunun en temel ihtiyaçlarının başında demokratik bir anayasa gelmektedir. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında krizlerden çıkış yolunun bin dokuz yüz yirmi ruhuyla yirmi birde yapılan toplumsal mütabakatın güncellenmesinden geçmektedir. Yüzyıllık Cumhuriyet'in demokrasi krizinde İttihat ve Terakkicilerin, Hürriyet ve İtilafçıların sorumluluğu oldukça büyüktür. Cumhuriyet ikinci yüzyılında geçmişle yüzleşme, geleceğin demokratik inşası siyaset kurumunun temel görevleridir. Bu görev elbette öncelikle bu meclisindir. Meclis, geçmişle yüzleşme başta olmak üzere demokratikleşme konusunda sorumluluk almalıdır. Zira otuz bir Mart seçimlerinde bu sorumluluklar halk tarafından bütün siyasete hatırlatılmıştır.
otuz bir Mart seçimlerinin ortaya koyduğu irade oldukça güçlü bir iradedir. Ortak, eşit bir yaşamın umudunun iradesidir. Siyaset kurumu otuz bir Mart'ta şu mesajı, siyaset kurumuna şu mesaj verilmiştir. otuz bir Mart seçimlerinde Kürt halkıyla beraber bütün halklar Türkiye'nin dört bir tarafında eşit yaşam talep etmiştir. Kürt halkının verdiği ortak yaşam mesajı bu parlamento tarafından en iyi şekilde anlaşılmalıdır. Kürt halkı seçim döneminde oy için akla gelen ama hakları ve barış talepleri söz konusu olunca kriminalize edilen bir halk olmayı kabul etmedi, etmiyor. İktidar Kürt meselesinde güvenlikçi anlayışa çakılı kaldıkça geçmişteki diğer partiler gibi kaybetmeye mahkumdur. Oysa Kürt sorunu bir tanınma ve statü sorunudur. Bugün Kürt sorununun demokratik müzakere, özgür siyaset ve evrensel hukuk dışında bir pusula dışında çözülemez, bu pusula üstünde çalışılmalıdır. Shakespeare'in dediği gibi çözümü bu şekilde güvenlikçi politikalarda aramak bir taştan çiçek açmasını beklemek gibidir. Çiçeklerin açması ve gerçek baharın gelmesinin tek yolu müzakereye dayalı demokratik çözümün ta kendisidir. Burada meclis kurucu bir iradeyle Kürt meselesinin çözümü ve Türkiye'nin demokratik bir yüzyıla adım atmasının tarihi sorumluluğuyla karşı karşıyadır. DEM Parti olarak bizler bu noktadaki çözüm konusunda elimizi taşın altına dün koyduğumuz gibi bugün de elimizi taşın altına koymaya ve çözümün odağında olmaya hazır olduğumuzun altını bir kez daha buradan çiziyoruz. Değerli yurttaşlarımız, otuz bir Mart'ta emekliler başta olmak üzere Türkiye'nin emekçi, yoksulları ekonomik krizin yükünü taşımayacağını beyan etmiştir. Gençler ve kadınlar kendilerine çizilmek istenen sınırları, geleceksizliği reddetti. Yaşam biçimlerine müdahale edilmesini ve kazanımlarının yok sayılmasını reddetti. Aleviler ve bütün farklı halklar ve inançlar baskıcı rejimlerin onlar üzerinde uyguladığı ceberrut yönetimleri reddetti. Toplum ekolojik yıkıma karşı yaşamı savundu ve Türkiye halkları çeteleşmeye, haksızlıklara, hukuksuzluklara, rüşvet ve rant, rant çarkına karşı hukukun üstünlüğünün çağrısını yaptı. Hala parti kapatma çağrıları yapanlara, tutuklamalarla, tecritle yol alacaklarını sananlara, seksen iki anayasasını bile uygulamayarak bunun gerisine düşenlere, ki Kobani Kumpas davası bunlardan biridir. Siyasette seçilmişlerin cezaevinde olması bunun örneklerinden biridir. Bütün bunlara değerli halklarımız bu yerel seçimlerde artık yeter dedi. Hak, hukuk, adalet istiyoruz dedi. Tek adam aklının bu ülkeyi sürüklediği felakete karşı ortak bir akılla demokratik bir yönetimden yana olmayı savundu.
İktidar ve muhalefet, bütün siyasetler halkın otuz bir Mart seçimlerinde verdiği mesajı en iyi şekilde anlamalı ve buna göre bir pratik icra etmelidir. Değerli milletvekilleri, Cumhuriyet'in ilk yüzyılında devlet kendisine tek tip ve sermayenin hizmetinde bir halk yaratmak istemiştir ama başarısız olmuştur. İkinci yüzyılda siyasetin görevi yaşanan sorunlara kalıcı çözümler getirecek olan halkların demokratik yönetimini kurmaktır. Bunun en önemli adımlarından birisi demokratik anayasa yapım sürecine girmektir. Bunun için de yapılması gereken acil şeyler çatışma ve kutuplaştırıcı iklime son vermek, toplumsal barışı tesis etmek, en geniş toplumsal mütabakatı aramak üzere yol ve yöntemler üzerinde çalışmaktır. Türkiye'nin katı merkeziyetçi anayasalara değil, demokratik, özgürlükçü, emekten yana olan, halkların inançlarına ve özgürlüklerine eşit şekilde yaklaşabilen bir anayasaya ihtiyacımız var mı, vardır. Ve bu anayasa için elbette hep birlikte çalışılabilir ama bu koşulların olgunlaşması için öncelikle emek verilmelidir. Bu ülkeye gerçek ve kalıcı bir baharın gelmesinin yolu Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemle çözülmesinden, herkese daha fazla iş, aş ve ekmek verilmesinden ve bu sistemin kurulmasından, daha fazla demokrasi, özgürlük, eşitlik ve adaletin tesis edilmesiyle mümkündür. Yaşadığımız bölge yeniden savaş, bu bölgede yeniden savaş projeleri tesis edilirken, kan ve gözyaşıyla gündeme geldiği bir eşikte, ortak bir yaşam ve demokratik bir toplum için tüm kesimlerle konuşmaya ve sorunları müzakere yöntemiyle çözme konusunda yol almayı isteriz elbette. Bu sebeple gelin yamalı on iki Eylül darbe anayasasını hep birlikte değiştirelim ve demokratik bir anayasayı hep beraber inşa edelim. Gelin başta parlamento olmak üzere siyaset kurumunu her türlü ama her türlü vesayetten kurtaralım. Gelin dünyada tohumu ekilen, Orta Doğu'da fidelenen savaş ve kargaşaya karşı Türkiye ve bölge halklarını korumak için büyük bir iç barış mütabakatı yapalım. Değerli halklarımız, geçmişe borcumuz, çocuklarımıza, geleceğimize sözümüz var. Ülkeyi hak ettiği refaha, barışa ve demokrasiye kavuşturmak için ortak akılla ortak bir mücadele yürütme konusunda son derece kararlıyız, son derece hazırız. Ve buradan sevgili çocuklara bir kez daha seslenmek istiyorum. Evet sevgili çocuklar, inanın güzel günler, güneşli günler göreceğiz. Bir peri masalı dinler gibi motorları maviliklere süreceğiz. Özgür ve mutlu bir ülkeyi sizlere hep birlikte armağan edeceğiz. Bu da buradan siz sevgili çocuklara sözümüz olsun. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.